<laughs> Ama bebeğine getirdik oyuncakları bak. Bak aldı oyuncağı. Gel al, bu var size. Gel gel gel. Bak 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 bak. Aman. Oy öttü. Oy öttü. Gel onu bebeklere aldık biz. Bak aldı, bu taşıyormuş diyorum. Bunları kim taşıyor? Gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Bak bak bak, aldı götürdü oraya. Diana sen oyun mu oynuyorsun? Gel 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 gel.